Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanyalar, uzman yazarların, bahis ve bahis altlarının tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Bilyoner. Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner.
Hoş geldiniz. <laughs> Çok mutluyuz. Vallahi yanaklarım ağrıyor gülmekten. Ama sus dedi bana Can. Ben çünkü sesimi de düşüremiyorum. Medya odasındayız, Yunan arkadaşlarımız da tabii bizim gibi yayın <laughs> yapıyor ama
Tabii tabii. Burası karma bir yer. Herkes burada.
ben zafer sarhoşuyum. Benim sesim de yüksek çıkıyor şu anda.
24 yıl sonra yarı finalde izlemiştik. 24 yıl sonra finaldeyiz ve bu sefer kazanmak için finalde olacağız. Gerçekten çok özel bir takıma sahibiz. Çok tarihi günleri yaşıyoruz. Türkiye'de 12 dev adam geri döndü demişti Ergin Ataman. Ya inanamıyorum böyle bir şeye şahitlik edebildiğim için. Yıllardır basketbol medyasında çalışıyorum. 15 yıldır yayıncıyım. Şurada yaşadığım duyguların gerçekten yani benzerini yaşamak çok zor. Kulüp başarılarında da çok mutluyuz ama bu başka. Can, yani ağlayacağım ya ben galiba.
Yani daha dur, daha devam ediyoruz. Daha final var, şampiyonluk var bu işin ucunda.
Daha devam.
Çünkü yani bu takım yani tarihte unutulmaz bir galibiyet aldı. Yani Yunanistan gibi ne olursa olsun yani domine ederek, yani hiç şans vermeyerek maçın ilk topundan son topuna kadar eğlenerek, keyif alarak yani yenmek hiç kolay bir şey değil.
Domine ederek.
O yüzden bunu yapabilmek çok özel bir şey. Yani çok özel bir performans. Bunun daha da yolu var. Yani hakikaten takım o kadar keyifli ve o kadar birbiriyle oynamaktan mutlu ki. Ya şimdi öyle doneler var ki karşılaşmayla ilgili. Biraz detaya gireriz birazdan ama şimdi biraz duyguyu aktaralım. Ya takım o kadar birbiriyle keyif alır durumda ki Almanya maçında ben şimdi şampiyonluktan yana en ufak bir şüphem kalmamaya başladı. Yani bu gerçekten çok acayip bir his yaratıyor takımda. Yani o kadar bir dominasyonla yani sahadayken 30 sayı fark ediyor ya Yunanistan.
Evet.
Bak bunu asla bir daha göremezsin. Ya bu çok zor bir şey bunun bir daha olması.
Sana şöyle bahsedeyim mi? Bu turnuvada <laughs> 26.8 sayıyla Luka Doncic'in arkasından en skorer oyuncu olan Giannis Antetokounmpo bugün 12 sayıda kaldı.
Evet. 12 sayıda kaldı. 13'te 6 isabette kaldı. Ve kaç kez çizgiye gitti?
Kaç?
Sadece bir kez gitti. O da bir basket faulü vardı. Ondan sonra gitti galiba. Onun dışında yalnız çizgiye gitmedi bu maç. Bak yani
Bir önceki maç 16'da 11 atmıştı.
ya yani işte bu zaten ya bizim hem o çok iyi hazırlığımızın hem de hazırlığın sahaya muazzam yansıttığını gösteriyor.
Hatırlatalım.
Olağanüstü bir performans bu takım olarak tabii ki ekip, teknik ekip müthiş bir hazırlık. Ya birkaç tane böyle acayip detay var benim hani böyle gördüğüm maç içinde. Ama Yannis'i bunları konuşuruz birazdan. Şimdi her şeyi çok böyle boğmayayım ama eksi 30 dakikada 30 sayı fark ediyor Yunanistan. Yannis'in sahada olduğu süreçte.
Evet.
Çünkü biz ne konuştuk? Bench'ten gelen katkı onlarda düşük olabiliyor. Daha doğrusu onlar maçı çok etki edemiyorlar. Enerji alamıyorlar falan diye düşünüyorduk. Aksine biz Yannis sahadayken onları sildik süpürdük. Ya bu çok çok özel bir durum bu. Bu yani bu bir daha olur mu bilmiyorum. O kadar büyük bir iş bu.
Ben de. Bir not defterim var. <laughs> Bu not defterimde neler varmış çünkü şu an ben hatırlamıyorum.
Hı.
<laughs> Yani zafer sarhoşluğunun tabii önemli bir kısmını yaşadığım için. Ercan Osmani inanılmaz başladı ve 4'e 3'lük attı ilk çeyrekte.
Evet.
Biz Alperen Şengün'ün skor bulamadığı ilk çeyrekte 10 sayı farka ulaştık. Ercan Osmani kariyer maçını hem hücumda Hem savunmada oynadı Can.
İnanılmaz.
Yani iki tarafta da eforu böyle vermek.
İki taraflı da.
Ya Ercan'a helal olsun gerçekten. Hani sezon içinde inişler çıkışlar yaşayabilen bir oyuncu. Hazırlık döneminde de Ercan çok formda gözükmüyor. Ama çok ihtiyacımız var diyorduk.
Hı hı.
Ercan çok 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 iyi oynuyor bu turnuvada. Yok hiç önce, sonra Antetokounmpo.
Evet.
Ercan geçit vermedi.
Ercan yani Porzingis savunmasını yine iyi iş yapmış ilk maçta da.
Evet, doğru.
Şimdi baktığın zaman tüm bu yıldızları savundu. Bizim için çok önemli olan nokta bence şu. Özellikle biz topu paylaşan takım olduğumuz için, pas veren takım olduğumuz için şutu soktuğumuz anda rakiplere hakikaten El Fatiha. Yani çok çok zor yani bizimle başa çıkmaları. Çünkü bu takım pas veren, birbiriyle o paylaşan bir takım. İşte Ercan perde sonrası açılıyor, sabit şutunu buluyor. Yani her şey, her alanda o katkıyı verince hücumda o paslar gidiyor işte Şeymuz'un bu maçtaki 6 asisti, toplamda 26 asiste maçı tamamlamak. Ya herkes birbirine o pası veriyor. Ya Alperen özellikle ilk basketini, ilk saha içi zaten ikinci çeyreğin başına bulurken biz maçı koparmıştık ya.
Hı hı.
Alperen saha içi isabeti bulmadan biz maç kırıyoruz.
<laughs> İnanılmaz. Alperen 20-31'e geldiğinde Şehmuz'un çaldığı toptan sonra hızlı hücumda smacı bularak ilk saha içi isabetini buluyor. Ondan önce bir serbest atış isabeti varmıştı.
Evet,
8'de 0'la başlamıştı.
aynen.
Şimdi bu bizim için bir problem gibi görünebilir ama işte takım tamamlıyor her şeyi. Şimdi buradan da şöyle bahsedeceğim. Şehmuz'un top çalması dedim ya, bizim ilk yarı biterken 31-49 üstünlüğümüz var. Takımda 2 top kaybı, 7 top çalma var. Ki bu 14 asist 2 top kaybı gibi de harika bir oran.
Aynen.
Biz bugün top kayıplarından daha ilk yarıda 17 sayı ürettik.
Aynen.
Yunanistan'ın top kayıplarını böyle işledik. Maç sonunda da 25 sayımız var. Biz seninle bunu hep konuşuyoruz.
Evet.
Rakibimizin top kayıplarından üreteceğimiz sayılar. Çünkü onlar tempoyu seviyor. Ama biz de bu tempoyu böyle yakalayabilirsek başka bir boyuta taşıyoruz orayı.
Hı hı. Yunanistan kaç veriyormuş biliyor musun rakiplerine bu Eurobasket'te?
Hı.
Yani top kayıplarından rakibine verdiği sayı ortalama 12.3'müş.
Ortalama.
Biz 25 bulduk. Bizim ortalamamız da 18 6.6 idi.
İnanılmaz.
Biz onu ya biz zaten işte şutu sokup bir de savunmadaki bu enerjimizle rakibi top kaybına zorlayıp iyi savunma yapıp onlara da bu şansı vermeyip bir de buradan sayılar bulunca işte böyle oluyor. Sonucu bu. 30'luk yapıyor takım ve kim olursa olsun yapıyor. Ya bu zaten çok acayip bir şey ama teknik ekibin özellikle bir hazırlığı var ki bence o çok kıymetli. Maçın başında görmüşsündür. Biz ikili oyun savunmalarında mesela içeride kalmadık. Uzun yukarı çıktı. Yani kısanın hep üstüne çıktı ve top kayıplı yaptırdık. Neden biliyor musun? Ya benim tahminim o.
Neden?
Ekiple de soracağım mutlaka. Çünkü o pası verebilecek, özellikle sıkıştırdığın zaman pası verecek Sloukas dışında guardları yok.
Şimdi Toliopoulos ne oldu? Bir tane topu dışarı vurdu. Çizginin dışına gitti. Dorsey zaten pas verebilen bir oyuncu değil. Özellikle o hedge'lerde bizim o uzunun yukarı çıktı ittirdiğimiz yerlerde hep top kayıpları yaptılar ve biz o top tarafını hemen kalabalık tutarak onların o dolaşımını engelledik. Top kayıplarını sürükledik. Bir de mesela 3. çeyrekte yanılmıyorsam Ercan gözüktü. Sonra geldi Yannis'e. Yannis'e inecek olan topu da bozdu. Yani bu planlama ama uygulama var. Yani planlarsın ama uygulaması çok işe yaramaz. Esas buradaki nokta takımın da onu muazzam bir uygulamaya geçirmesiydi.
Ya gerçekten öyle. Yani Cedi Osman diyelim. Kaptan neyse ki çok çok iyiydi ve günün sonunda kaç dakika oynadı Can? Yani hani <laughs> ilk yarıda en çok oynayan da maçın sonunda bakıyorum.
İlk yarıda en çok oynayandı değil mi? Sonra değişmiştir muhtemelen.
Hayır, değişmemiş.
34 dakika.
Bugün ha pardon, Ercan en çok oynayan oyuncumuz 7 saniye farkla.
Aynen yine en çok 7 saniye farkla.
<laughs> Cedi Osman yine 17 sayısını buldu. Yani gerçekten onun için çok mutluyum. Bugün mesela bu maçtan mahrum kalsaydı Cedi bu hikayenin parçası olarak hani bir 11 yıllık bir hikayeyi ilk bugün yayında biz çizdik ya, yıllardır yapılan yapılamayan her şeyle çok eleştirildiği oldu.
Tabii. Hı hı. Evet, evet.
Şimdi bütün o eleştirileri geride bırakıp sadece gururla göğsünü kabarttığı günleri yaşıyor Cedi.
Tabii. Şimdi şunun farkında mıyız peki?
Sağlıkla inşallah.
Bir de şunu söyleyeceğim. Şunun farkında mıyız? Biz madalya kazandık burada.
<laughs> Biz madalya kazandık.
Madalya aldık yani.
Ay bir dakika, ben altını alacağım diye düşündüm.
Tamam, altını alacağız. Altını da alacağız ama şu anda madalyaya döneceğiz Türkiye'ye.
Biz madalya kazandık ya.
Madalyayı aldık. Şimdi bu biraz şey gibi geliyor. Hani böyle bir şaka gibi veya böyle bir hayal gibi geliyor ama biz madalya aldık buradan. Bu Eurobasket'te.
Ergin Ataman yıllardır burayı madalya diyerek gösteriyordu.
Madalya için ve aldık madalyamız tamam cepte. Şimdi rengini belirleyeceğiz. Ama şu havayla şimdi Cedi'nin de özellikle bu durumda olması, 34 dakika oynayabilecek olması ki hani idman falan yapmaz, işte buzunu yapar, tedavisini olur. Almanya maçına çıkar bundan sonra. Cedi'nin bu durumda olması beni şöyle heyecanlandırıyor. Bizim Wagner eşleşmemiz tam yok. Yani hani daha kısalıyoruz Cedi'nin olmadığı yerlerde falan. Ama şimdi Wagner eşleşmesi de olduğu için Cedi ile beraber bizim şu anda maçı istediğimiz gibi oynama şansımız var. O Cedi'nin de iyileşmiş olması, iyi durumda olmasında bize böyle bir avantajı var. Ama yani her oyuncudan bu katkı alabilmek her takıma özel. Mesela ikinci beşlere baktım bir ara. İşte ikinci çeyrekte başladığı zaman tabii Ergin Ataman o rotasyonu muazzam kullanıyor. Onlar Toliopoulos, Dorsey, Kalaitzakis, Samodurov, Kostas Antetokounmpo'yla bir FIBA Europe Cup tadında <laughs> o kadar şey yapayım da Euro Cup diyelim.
Yok, yap yap.
Euro Cup seviyesindeyken biz Kenan Larkin, Cedi, Adem Alperen yaptık o bölümde yani.
Yani.
O tamam ikinci çeyreğin başında.
Bu arada Alperen'in oturduğu kısıtlı bölümlerde de Adem Ercan mesela ne kadar güzel savunma ikilisi oldular yine.
Evet, o da oynadılar.
Yani gerçekten Adem'in Dorsey'e ikinci çeyreğin başında bir bloğu var.
Adem'in ayakları inanılmaz İnanılmaz çabuk. Evet.
Aptal etti yani.
Ama nasıl yetişiyor? İşte hedge yapabilmek, hem kısayı uzaklaştırıyorsun çemberden, hem topu elinden çıkartmasını sağlıyorsun. Hem de hemen kendi adamına dönebildiği için çabuk bir şekilde Adem'le onu çok iyi yapmamız, o savunmayı devam ettirebiliyoruz ki. Yani Ercan o savunmayı hakikaten kusursuz yaptı. Yani kusursuz bir oyun.
Şehmuz Azer'in bugün 6 asisti var. Aynı şekilde Alperen'in de öyle. Alperen 3. çeyreğin ortasında 6 asiste ulaşmıştı bile. Ben dedim ki ya yine triple double geliyor.
Evet. Bir turnuvada iki triple double da
Oradan sonra iki triple double bir de üst üste iki maçta inanılmaz olurdu. İlk bölümde sayı atamazken Alperen zaten o pasları veriyordu ve oradan zaten yine çok iyi bir şekilde <laughs> takımı oynatır vaziyetteydi. İkinci yarıda zaten fark koptuğu için gerek kalmadı o paslara çok fazla.
yok yok, o zaten şey oldu ya. Ya maçlıktan çıktı maç.
Olmadı. Maç
Ya bak, yarı finalde Yunanistan'a karşı oynuyorsun.
bu kadar dominant.
Maç maçlıktan çıktı ikinci yarıda. Ya olur mu böyle şey? Ya bu hakikaten tarihte belki bir tek işte bu tekrar o bilgiler geçiliyor. Fransa Polonya 2022'de öyle olmuştu. Ama neden olmuştu? Polonya Slovenya'yı yenmişti. Slovenya galibiyetten geldikleri için acayip mahvolmuşlardı.
Mahvolmuşlardı.
Hiç enerji kalmıştı ve Fransa dağıtmıştı. Kendi evinde de olduğu için.
Ya bir de Polonya'nın, özür dilerim, yalnız Antetokounmpo'su yok.
Tabii tabii.
Yani biz burada bunu başarırken bu turnuvanın en büyük starlarından birine karşı böylesine bir maçta onu bu kadar limitleyecek performansı tüm takımın enerjisiyle ve stratejisiyle verdik.
Ya sadece bir kez çizgiye gitti ya. Ben bu istatistiğe hani eksi 30 artı 30, mesela Ercan Orta 30 eksi 30 yani, ama sadece bir kez çizgiye gitti yani.
Mesela bununla ilgili acaba sponsor'a sordular mı sadece bir kez gitti diye ne dedi? <laughs> Daha yüzümüzü basın toplantısına dönemedik.
İnanılmaz soru olurdu.
Ergin Ataman'a basın toplantısında bu Türk basketbol tarihinin en önemli maçı mıdır, en önemli anı mıdır dendiğinde Ergin Ataman hayır, pazar günü Türk basketbol tarihinin en önemli anı olacak dedi. Şampiyonluk adım adım geliyor. Gerçekten ne diyelim ki biz madalya kazandık. Şimdi madalyanın rengini belirleyeceğiz.
Rengini tayin edeceğiz.
İnşallah o da altın olacak.
Müthiş bir şey.
Shane Larkin'e dönelim. O da yine 30 dakikanın üzerinde oynadı. Yani onun da artı 21 sahadayken, yani bakıyorum Cedi Osman <laughs> artı 32, Ercan Osmani artı 30, Alperen Şengün <laughs> 6 artı 24.
Hı hı. Ya bilmiyorum.
Bunun karşısında kim nasıl durabilir ki?
Ya mesela şeyi çok iyi yaptık biz bir yandan da. Mesela maçın başı böyle tıkandığımız, hani hücumda problem yaşadığımız bazı yerler oldu ya. Hep çembere gittik.
Hı hı.
Mesela Ercan şutu soktu.
Evet.
Asist üzerinden soktu o şutları. Diğer oyuncular Şehmuz. Mesela Yanis'e karşı Şehmuz'un çembere gittiği pozisyon var. Mesela ben orada Switch oldu. Giannis geldi. Şehmus solundan gitti çembere. Hani tam böyle Ender Arslan'ın böyle solundan gidişleri vardı ya. <laughs> Solundan gitti. Şehmus o sayıyı yaptı. Bak o olduğu anda ben dedim ki ya başka bir şeyler oluyor sahada. Çünkü Şehmus'un Giannis'e karşı gidip de çembere bitirmesi takımın kendini iyi hissettiğini gösteriyor. Yani kim olursa karşısında. Mesela Alperen ilk yarıda sayı bulamadı. Hani istediği saha içi isabetleri bulamadı. Üçüncü çeyreğin başında Giannis'e atak etti.
Aa, hemen ilk top zaten kullandı.
İlk topta. Hemen ilk top. Sonra bir daha hemen üstüne gitti.
Yani liste birebir oynadı. Dedik ki tamam Alpi artık bu kafayla başladı. İkinci yarıda da hani duramaz yani.
Abi boyalı alanı yıktık zaten maçın başına. Kısalarımızla da yıktık yani. Bu çok acayip.
Şimdi biz kameraya da yansımıştır maç sırasında belki bütün tribün 12 dev adam söylüyor. Yani daha doğrusu hoparlörlerde çalındı ama hoparlörde kapatıldı. Bütün tribün devam ettik. Ve biz o sırada da Alperen Şengün <laughs> bizim önümüzde sahada dizlerine çökmüş dinlenip böyle topun oyuna girmesini beklerken diğer geri sahadan şöyle bir an yaşadık.
Tam bizim üstüne bir alkış oldu.
<laughs> Alperen'in yüzü bize dönük. Alperen bir baktık o da bizimle birlikte 12 dev adam söylüyor.
Evet, o çok iyiydi ya.
Kollarımızı kaldırdık bir baktık göz göze 12 dev adam söylüyoruz biz.
O inanılmaz bir şeydi o gerçekten.
Alperen Şengün'le bu anı paylaştım ya. <laughs> Yani paylaştık ya beraber <laughs> birbirimize bakarak 12 dev adam söyledik.
Hakikaten bir bakarak evet.
Çok büyük oyuncu, çok büyük karakter. Gerçekten Türk basketbol tarihinin daha şimdiden en büyük oyuncusu Alperen Şengün. İnşallah altına aldığında da bunu daha net, daha net konuşabileceğiz.
Vallahi ya bak başından beri
Kariyerinde şampiyonluklar da olacak NBA'de.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bak biz en başından beri işte 2009 dedik, çeyrek finali görelim. Çeyrek finali ilk defa 2009'dan sonra gördük dedik. Sonra yarı final olduğu 2001'den sonra oraya ulaştık dedik. Şimdi şampiyonluk zamanı geldi ve şampiyonluğu biz Eurobasket'te 2001'de kazanamamıştık. Tabii o takım Yugoslavya'ydı ve hani yenememiştik. 2010 Dünya Şampiyonası'nda keza yine evimizde finale çıkıp yine orada işte kazanamamıştık. Ama baktığın zaman şimdi artık iş bambaşka bir noktada. Yani şu anda şampiyonun en büyük adayıyız, favorisi gibi gözüküyor. Yani şimdi baktığın zaman insanlara herkes bize ne diyor? Siz şampiyon olacaksınız diyor.
<laughs>
Yani bu hissi veriyor zaten bu takım. Tabii ki ayaklarımız yere basacak. Tabii ki bizim bir maçımız daha var ama o hissiyatı alıyoruz takımdan. Takım da onu hissediyor şu anda.
Hakikaten buradaki basın mensupları bizi tebrik ederken bunu söylüyor. Şampiyon olacaksınız diye. Bu takımın şu an gidişatı basketbolu bilen insanlara bunu dedirtiyor.
Evet.
Almanya'nın da oynadığı maçlara dönüp baktığımızda bu kadar dominant, çok dominant bir takım burada. Yani hani dönüp bakıyoruz, burada <laughs> 101.4 sayı ortalamasıyla oynuyorlar bu turnuvada. Biz de 91.1 sayı ortalamasıyla turnuvanın en çok sayı atan 3. takımıyız Slovenya'nın arkasında.
Yani tabii ki onların potansiyeli yani inanılmaz bir seviyede ama şu an 10 kişilik kadroyla oynarlarken bir yıldızlarının ya da Maodo Lo'nun bile iyi bir günü olmadığı anda çok kilitlenebilecek bir takım da olabilirler mi? Ya da ne bileyim, vallahi bilmiyorum ama bu kadar dominant oynarken sanki biz öndeyiz gibi, ben mi kendimi kandırıyorum?
Ya biz çok iyi durumdayız ve yani çok iyi durumda olduğumuz için bu hissiyat var. Bu takım finale çıktıktan sonra ya geçmiş olsun.
Allah nazarlardan saklasın.
Yani bu iş tamamdır. Ya ben yani bu işin tamam olduğunu düşünüyorum. Maçtan önce Cedi'nin durumunu çünkü tam bilmiyordum yani. Hani açıkçası oynayacağını biliyorduk ama ne kadar verimli olacağını çok iyi bilmiyorduk.
Bu bizim kuşkumuzdu. Hı hı.
Bu kadar oynayabilecek kadar iyi durumda olduğu için bence tamamdır bu iş. Çünkü yani takımın bunu hak etmesinin yanında Almanya'ya karşı biz daha sert bir takım olarak 10 gün maç günü sabah daha da çok konuşuruz ama bizim avantajlı olduğumuz yerler daha fazla. İşte Alperen'i kullanacağımız yer.
Hı hı.
Alperen Ercan, ya Alperen'le Ercan ikilisi şey gibi ya, Tim Duncan, David Robinson gibi. O geliyor, yardım geliyor, pat onu veriyor, o ona yardım gelince birbirine veriyorlar. 48-50 sayı zaten boyalı alanda bulduk biz. Boyalı alan sayılarından bulduk.
Tabii.
Birbirleriyle o kimyayı yakalamış durumdalar. Zaten Alperen'le Cedi'nin ayrı bir bağlantısı var.
Hı hı.
Yani böyle farklı farklı bağlantı noktaları var takımın içerisinde. Shane Larkin mesela öyle yerler devreye giriyor ki Shane Larkin üzerine savunma çıkmak zorunda kalıyor. Pası veriyor kısa delime, sol sağ dipten üçlük. Yanılmıyorsam kim vermişti Larkin'in asistinde? Bir tane Furkan'ın üçlüğü vardı yanılmıyorsam. Shane Larkin asistinde. Çünkü iki tane asist yaptı. Bir kısa delmeden böyle Alper'e verdi. Alperen floater gibi bitirdi. Bir de Cedi'ye verdi. Cedi'ye. Yine çembere gidip köşeye verdi. Cedi çünkü Shane de kendini iyi hissettiği için çembere gidiyor. Dikine oynuyor.
Şeyin orkestratör yani şefi ya. Gerçekten hani.
Bak Shane kendini iyi hissettiğini nereden anlarsın biliyor musun? Eğer şut atıyorsa hani çembere çok gitmiyorsa bacaklar eh. Ama çembere dikine küçülüp gidiyorsa iyi hissediyordur ki şu anda elimizde kendini çok iyi hisseden, gerektiği yerde devreye giren, beraber oynamayı artık hep daha hatırlıyoruz daha önce şeyin biraz daha devreye girmesi lazım. Çok sağına solunu dağıtıyor diyorduk. Şimdi nerede gireceğini, nerede dağıtacağını, nerede pas verip nerede topu çembere atacağını çok iyi bilen bir şeyin var.
Şimdi bu turnuvada bizden daha fazla üçlük isabeti bulan iki takım var. Biri Almanya 12.3 üçlük isabeti buluyorlar. Biri de Finlandiya bugün oynadıkları.
Hı hı.
Ama bizden farklı olarak biz 11.1 ile oynarken bizim kullandığımız adet 25.9 ortalama, Almanya'nın 31.4 ortalama.
Hı hı.
Yani çok fazla üçlük atış denemesi yapıyorlar.
Daha fazla var. Tabii.
Biz 45'le oynarken onlar %39'la oynuyorlar.
Hücum yüzdemiz.
Şimdi böyle olunca uzun toplar, hızlı hücuma çıkmak için kısalarla alınacak reboundlar. Şimdi maçı kafada da oynamaya başlıyorum Can bir yandan. Almanya'yla neler ön plana çıkacak? Biz nasıl farkı yaratacağız?
Yani işte dediğim gibi o dış atışlar çok temelli olacak. Franz Wagner'in geçişleri önemli olacak. Bizim yine rakibi top kayıplarını sürükleyip oradan bulacağımız sayıyı 20'ye bulabilirsek, yani kendi ortamımıza getirirsek maçı genelde kontrol ediyoruz. Onu yakalamak önemli olacak. Yani bizim hep artı yazdığımız şeyleri görüyorum ben şimdi düşündüğüm zaman. Yani belki şu anda maçtan yeni çıktığımız için de olabilir bu. Ama Alperen'i onlar nasıl savunacak mesela? Onlar buna nasıl bir plan yapacak? Şimdi Daniel Theis'ı savunacaklar. Daniel Theis'ın sırt dönük birebir tutma ihtimali yok. Yardım getirecek. Yardımı işte hep bir faul probleminde.
Zaten hep bir faul probleminde bu arada.
O faul problemi yine girecek. Yardım getirdiği zaman zaten Alperen o asistleri verdiği için ve biz şu anda şut sokan bir takım olduğumuz için çok kolay değil onların bu önlemleri yapması. Onların muhtemelen topa baskıyı artacaklar. Topa baskı yaptığı zaman da bizde pası veren kısalar var.
Hı hı.
Şeyhmuz gibi, çembere giden Shane Larkin gibi. Şimdi burada baktığın zaman sürekli rakibin yapacağı hamleye karşı bizim tam tersini onlara karşı daha fazla yani görüp arttıracağımız şeyler var.
Kesinlikle ama bir mahir oldukları konu var ki top kaybı yapmıyorlar çok fazla.
Hı, o önemli.
Bu kadar tempoyla oynamalarına rağmen sadece 9.4 kaybıyla bu turnuvada en az top kaybeden takım Almanya.
Evet, evet.
Bizim de son maçlarda, son iki maçta dönüp baktığımızda top kayıplarından ürettiğimiz sayı 25 ve bizim yarattığımız farkta bunun çok büyük bir önemi var.
Hı hı.
Biz bunu Almanya'ya karşı yine nasıl yukarıda tutacağız, onları top kayıplarına nasıl sürükleyeceğiz?
Yani onları nasıl top kayıplarını sürükleyecek? Özellikle bizim topun üzerinde Şeyhmuz'la Schröder muhtemelen yine aynı eşleşme olacaktır. Çünkü Jordan Lloyd'dan sonra bugün de yine Sloukas'ı üzerine verdik. Hani onun yapacağı baskı yine önemli olacaktır. O baskıyı yaptığı zaman biz oradan mutlaka daraltıp pas yolunda kalıyoruz. Çünkü Cedi topu çalıyor, Ercan topu çalıyor pas yolunda olduğumuz için. O yüzden Şeyhmuz'un baskısı, Schröder baskısı yine bu maçta kilit olacak. Bunun yanında zaten takım olarak da biz onların hani Franz Wagner'le Cedi'yle eşleştiğimiz zaman orada top kaybına belki sürüklesem bile sürüklemesem bile onları yüzdesini düşürürüz
Aha. Ya oynayacağız bunu kafada, daha duralım şimdi, değil mi?
diye düşünüyorum. Daha var. Günün sabahı da var. Tabii daha yarın var. Ondan sonra biraz daha zamanımız var onları düşünmek için.
Var. Zamanımız var. Eklemek istediğin bir şey var mı? Bu harika günü nasıl noktalandırırsın? Hangi sözlerle?
Vallahi yani tarihinin büyük galibiyetlerinden bir tanesini aldık. Burası kesin. Bir tanesini daha eklemek üzereyiz. Madalyayla dönüyoruz buradan, Riga'dan. Bu çok önemli. Takım birbirine çok bağlı ve hakikaten kimyası muazzam. Bunu sahada zaten görüyoruz. Alperen'in takımın merkezinde olup herkesi birbirine bağlaması, özel bir lider oluşu. Cedi ile beraber de o liderliği üstlenmeleri. Ya bazı liderler çünkü daha hani nasıl söyleyeyim kendi işine bakar mesela. Hani öyle diyeyim. Alperen her anda takımı topluyor, konuşuyor, yaşıyor, keyif alıyor.
Her an takımla birlikte, her an takıma konuşuyor.
Mutlu burada olmaktan, en başından beri burada olmaktan mutluydu. Herkes burada olmaktan mutlu. Ve biz bunu artık taçlandıracağız. Ya bunu bir altınla taçlandırmak belki biraz hani Çok büyük bir hedef gibi gözüküyor. Şimdi turnuva geldiğinde biz şampiyon olacağız en başka ama şu anda şüphe duymuyorum yani. O hissiyattayız. Yani biz sonuç itibariyle buradan madalyaya dönüyoruz. Hedefe ulaşmış durumdayız. Şimdi o altını alıp dönmenin zamanı. Çünkü takım da oynadığı oyunla bunu hak ediyor. Teknik ekibimiz yaptığı hazırlıklarla bunu hak ediyor. Ya tarihe geçerek dönecek takımımız buradan.
Aynı şekilde inanıyoruz. Bugün tahminlerimizi de tutturduk. <laughs>
<laughs> Evet. Yarı finalden, çeyrek finalden beri iyi gidiyoruz.
Çeyrek finalden beri iyi gidiyoruz artık maçta.
Bir son altı bizi şaşırttı.
Son 16'da ama yani herkes şaşırdı.
Evet.
Turnuva sürprizlerle doluydu. <laughs> O yüzden artık buralarda daha garanti gidiyor işler diyelim.
Aynen öyle. Evet. Bakalım finalde ne oynayacağız? Finalde tabii ki Türkiye galibiyeti yapacağız. Ya da 3-4 yapabiliriz.
Aynen öyle.
<laughs> Bakalım, bakacağız.
Onu o gün düşünürüz.
<laughs> Bakacağız o gün.
Bugün keyfini çıkaralım. Bu tarihi günün akabinde yayındaydık. Bir sonraki tarihi günde pazar gecesi yine burada olmaya çalışacağız. Yani hakikaten sonu kupa olsun. Biz burada altın madalyayla dönmek istiyoruz. Gümüş madalyayla yetinmek istemiyoruz ki 12 dev adam inanın ki başka hiçbir şey düşünmüyor. Gözlerindeki alevi yakından <laughs> görüyoruz.
Evet.
Çok mutluyuz. Bu heyecanı paylaşmaya Bilyoner'de sizlerle devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Bu sezonda ne varsa Bilyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanyalar, uzman yazarların bahis ve bahis altının tahminleri bu sezonda Bilyoner'de.
Bilyoner. Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner.